Eğer yakın bir arkadaşın varsa bir parmağını indir.
Var.
Arkadaşlık testi. Eğer 5'ten fazla parmak indirirsen iyi bir
Bilmiyorum.
Nasıl bilmiyorum.
arkadaşsın. Ama sadece gerçek kankalar bu videoyu bitirebilir.
Arkadaşınız mı?
Eğer arkadaşınla aynı okulda okuduysan bir parmağını indir.
Okumadım.
Hayır.
Eğer arkadaşının sadece sana anlattığı sırları varsa bir parmağını indir.
Okumadın mı? Var.
Yok.
Eğer arkadaşın için videoyu beğenip abone olduysan bir parmağını indir.
Beğenmedik.
Beğendim.
Eğer arkadaşınla neredeyse her gün görüşüyorsan bir parmağını indir.
Beğendim. Her gün.
Hayır.
Eğer arkadaşınla küsüp tekrar barıştıysan bir parmağını indir.
Olmuştur.
Eğer arkadaşınla hafta sonu bile görüşüyorsan bir parmağını indir.
Olmaz. Hayır.
Görüşürüz.
Eğer onunlayken sürekli eğleniyorsan bir parmağını indir.
Yok.
Hayır.
Eğer arkadaşının doğum gününü biliyorsan bir parmağını indir.
Hayır.
Hayır.
Eğer paylaş daha fazla da ilk sırada arkadaşın varsa bir parmağını indir.
Yoktur.
Yok.
Arkadaşının adını ve kaç parmak indirdiğini yorumlara yaz.